El salla kameraya bak. Kamera geldi. El sallasana yavrum.
Teşekkür ederim.
Ondan sonra bir dedim ki ben dedim gittim bir sigara aldım şuraya. İçinden bir aldım içtim. Bir tanesini de koydum buraya. Bunu ben içmeyeyim.
Ha, al al.
Yani et yahnisi, keşkek.
Olmaz. Bunları bırakma Togun.
Arkayı çek, şurayı şurayı.
Abi sana voley.
Allah Allah.
Abi bizim ne yere oturuyor?
Da ben annen alayım geleyim, tamam mı? Burada sen bunu tut, oldu mu? Kaybolma buradan. Çantayı koluna da tak. Oldu mu çocuğum? Ha.
Açarım onu.
Bir saniyenizi alıyorum. Bir yerde bir arıza var, onu yapalım.
Yaparlar abi, yavaş buradan böyle verse olmaz ya.
Ya tozdan boğuluyor insan. Bak kapı açamıyorsun ya. Cam şey açamıyorsun ya. Yavaş da gelsen yine tozuyor ya.
Allah rahmet eylesin. Ecevit'in zamanı daha böyle döküldüydü. Sildiler.
Ondan sonra bütün çocuklarımızı onu paylaştıracağız. Gördüğünüz gibi orada sepetimizi koyduk. Ne kadar gönlünüzden kopuyorsa oraya koyarsınız. Biz de çocuklarımıza dağıtırız onları. Biraz gelecek bazı misafirlerimiz var. Onları bekliyoruz. Onlar geldikten sonra öğlen yemeği verilecek. Tekrar hepinizi de oyuna davet ediyoruz. Bu sünnet hepimizin. Çok teşekkür ediyorum hepinize. İyi eğlenceler diliyorum.
Alo.
Ben Nermin Can, Küçükkavakpınarı Köyü'nden Bafra'da yaşıyoruz. Doğuma büyüme Bafralıyız. Ondan sonra Avrupa'ya gittik. Almanya'da Kiel şehrinde yaşıyoruz. Eşimle beraber Şahin Can'la, çocuklarımızla istedik ki çocukları sevindirelim. Köyümüzdeki bazı çocuklarımızı sevindirelim, giydirelim, bir sünnet yapalım. Köyümüze de bir eğlence gibi olsun istedik. Ve bu törenimizi kurduk bugün. Bugün burada eğleniyoruz.
Efendim e, neden böyle bir şeye ihtiyaç duydunuz? Yani sünnet.
Çocukları sevindirmek amacı, esas amaç oradaydı. Hem de sünnette Muhammed'imizden kalma bir şey. Hem dinimiz gereği bunun da güzel bir şey olduğunu düşünerek ön ayak olalım dedik yani. on üç çocukla bir işe başladık. Ee, bu da şu anda on dört çocuğa yükseldi. Onları giydirdik, sevindirdik. Şurada da güzel bir ortamda yani eğleniyoruz. İnşallah diğer bütün Avrupa'daki e, vatandaşlarıma da tavsiye ediyorum. Çok güzel duygular oluyor. Çok güzel günler yaşıyoruz şu anda. İnşallah örnek olmuştur. Çokları da bu güzel şeylere katılırlar, yaparlar. Memnun oluyoruz yani. Milletimiz memnun oluyor. Şurada o kadar güzellikleri yaşıyoruz ki. Milletimiz çok duygulu, çok güzel.
Çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Biz teşekkür ediyoruz.
Hemen e, beyefendiye dönelim. Efendim sizi tanıyalım.
Ben Küçük Kavakpınar'ından Şahin Can.
Şahin.
Efendim kaç yıldır Avrupa'dasınız?
otuz üç yıldır Avrupa'dayız. Şu anda Kiel, Hamburg, Kiel şehrinde, Almanya'nın Kiel şehrinde yaşıyoruz. Ailemle beraber, çocuklarımla beraber. Ee, işte burada bir sünnet töreninde bulunmak üzere izine geldik. Şu anda e, gördüğünüz gibi sünnet törenini yaptık. E, elimizden geldi, organize ettik. Köylümüzün uğraşlarıyla, yani hep beraberce bu töreni e, düzenledik, telafi ettik.
Efendim Can ailesi olarak her yıl e, izine geldiğinizde köyünüzde e, değişiklik, değişik hizmetler, sosyal etkinlikler yapıyorsunuz. Bunlardan e, başlıcaları en son herhalde sanırım bir çocuk oyun parkı var.
Başlıcaları Can'ımız var burada. Can, e, Bursa'da Vitra'nın müdürü. Can Can var burada. Şimdi size takdim ediyorum. O da bu, bu köyümüze çocuk parkını bağışladı. Can arkadaşım bir gelir misin? Dedemizin de adını verdi bu parka. Nuri Can Çocuk Parkı dedi.
Merhaba. Merhaba.
Size takdim ediyorum Can Can'ı.
Efendim öncelikle tabii ki eee, herkese bu emeğinden dolayı teşekkür ediyoruz. Tabii ki manevi değerlerimizi kaybetmemek lazım. Biz burada doğduk, büyüdük, eee, büyüdük, eee, genç olduk, işte evlendik. Ama doğduğumuz yeri hiçbir zaman unutmamamız gerekiyor. Neden dersiniz? Manevi değerlerimiz tabii ki çok önemli. Hele hele şu günlerde birlik beraberliğin olması eee, gerektiğini düşünüyorum. Neden dersiniz? He, gücümüz yettikçe, imkanlarımız el verdikçe tabii ki memleketimize yardımcı olmak e, gerekiyor. Tabii ki her şeyi devletten beklememek gerektiğini varsayarsak yani köylümüzden, halkımızdan bu şekilde birlik beraberliğinin olması bizleri memnun ediyor.
Peki beyefendi e, hemen şunu sorabilir miyim? Sadece bu köyde e, doğup büyüdüğünüzü söylediniz. Bu köyü de unutmadığınızı söylediniz. Peki şu anda e, herhalde iyi bir yerdesiniz. Başka köylere de, ihtiyaç olan köylere de böyle oyun parkları e, kurma çalışması.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki örnek olmak gerekiyor dedim ya, biz bunu yap- başlattığımız için diğer köylerde de e, en azından ha, bu köye bir şeyler yapılmış ki bizler de bir şeyler yapalım e, düşüncesiyle olacak gençler olacağını ben düşünüyorum. Çünkü e, dediğim gibi örnek olmak gerekiyor. Biz bunu yaptık, başlattık. He, ileriye dönük hedeflerimizi inşallah bunları daha güzelleştirip çocukların basketbol potası gibi böyle eğlence olabilecek şekilde yapmayı düşünüyoruz. Başka tabii ki tabii ki herkes e, doğduğu köye böyle bir şeyler yapmış olsa gerçekten daha da güzel olacağını ben düşünüyorum.
Herkes doğduğu köyü yapsa. Her köyümüz kalkınır. Bütün köyümüz kalkınır.
E, diğer ülke, diğer köylere örnek olmamız için biz bunu başladık. Diğer gençlerin de örnek olacağını düşünüyorum. He, yapılmazsa bile elimizden geldiği kadar tabii ki yardımcı olmayı düşünüyoruz. Doğduğumuz yeri gerçekten unutmamamız lazım. Biz burada doğduk, büyüdük. Diğer gençlerde örnek olacağını düşünüyorum. İnşallah e, biz de tabii ki rahmetli dedem e, çocukları çok sevdiği için dedemizin adını yaşatabilecek bir şeyler yapmayı düşündük.
İyi olduğunu da düşünüyorum. Tabii ki bu daha küçük bir şey. Ha, ileriye dönük, ileriki günlerde daha iyi imkanımız olacak. Geçen sene yani ağaçlar diktik. Bu sene bunu yaptık. Her seneye e, burayı yeşillendirip daha iyi e, çocukların eğlenebileceği, büyüyebileceği, kültür seviyesinin artabileceği bir şeyler yapmayı düşünüyoruz. Ne mutlu bizlere yani. Para bir şekilde gelip gidiyor ama bunlar kalıcı olduğu için ne mutlu bizlere diyoruz. Her şey için çok teşekkür ederiz. Sağ ol. Sağ ol. Sağ ol.
Muhtarımızı muhtarı gibi.